Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bunlar da bu süre zarfında çok yoğun emek sarf ettiler projeyle alakalı.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, bölgedeki mesleki eğitimi geliştirmek ve sanayi ticaret sektörlerinin dijital dönüşümünü desteklemek amacıyla önemli bir projeye imza attı. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlanan Scale Up Sosyal Girişimcilik Merkezi Projesi, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın Sosyal Girişimcilik, Güçlendirme ve Uyum Projesi kapsamında onaylandı. Kahramanmaraş'ta kalifiye eleman açığını kapatmayı ve modern teknolojilerle donatılmış bir mesleki eğitim merkezi kurmayı hedefleyen yüz elli bin euro bütçeye sahip bu projeyle aynı zamanda veri merkezi kurularak bölgesel dijital altyapı güçlendirilecek ve ticaret ile sanayide dijital dönüşüm hızlandırılacak. Bu kapsamda projenin imza töreni gerçekleştirildi.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
İmza töreninde projeye ilişkin konuşan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Scale Up Sosyal Girişimcilik Merkezi projemiz, bölgemizin sanayi ve ticaret hayatına yeni bir soluk getirecek, diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Biliyorsunuz ki depremin ilk anından itibaren e, Ticaret ve Sanayi Odamız olarak ciddi manada hem kaynak bulma noktasında hem işverenlerimize yönelik çok ciddi çalışmalar yapıyorduk. E, bu zamana kadar yaklaşık e, yüz milyona yakın bir hibe kaynağını hem kadın işverenlerimize, depremde zarar gören işletmelere hibe kapsamında dağıtmış olduk. Bugün de DOĞAKA Genel Sekreterimizle beraber e, yine bir projeye hep beraber imza atacağız. yüz elli bin dolarlık bir proje. Projenin amacı sosyal girişimcilik merkezi oluşturmak. Bizim ana hedefimiz bunlardan bir tanesi. Bölgedeki mesleki eğitimi geliştirmek, nitelikli iş gücünü yetiştirmek ve aynı zamanda sanayi ve ticari sektör, ticaret sektörlerinde dijitalleşme sürecine katkı sağlamak ve aynı zamanda bölgesel veri altyapısını güçlendirmek. Proje ana amacı bu. Birkaç sene sonra belki organize sanayi bölgeleri dışında üretim yapan firmaların ihracatta bile zorlanacağını bizler düşünüyoruz. Onun için organize sanayi bölgelerimizi hızla geliştirmeye çalışıyoruz. Özellikle küçük sanayi sitemizi, organize sanayi bölgelerindeki firmalarımızı ve bu konuda bizden destek isteyen hemen hemen her türlü firmaya destek olmaya hazırız. Projenin ana gayesi bu. Yaklaşık e, DOĞAKA ile inşallah imzalayacağımız protokol çerçevesinde de e, yüz elli bin dolarlık e, bir kaynak temin etmiş olduk. Bunu da firmalarımız lehine kısa sürede imzadan sonra da kullanmaya başlayacağız.
DOĞAKA Genel Sekreteri Oğuz Alibekiroğlu ise şu ifadeleri kullandı.
Deprem öncesinde e, genellikle destekleyici kuruluş olarak bilinen Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı depremle beraber aslında uygulayıcı kuruluş da oldu. Hem ulusal fonları hem uluslararası fonları kullanıyoruz bu süreç içerisinde. E, deprem öncesine göre çok ciddi bir bütçe artışımız var. E, bu bütçe artışının önemli bir kısmı uluslararası fonların bölgeye kazandırılması eliyle oldu. Bugün birazdan imzalayacağımız sözleşme de aslında bir uluslararası proje. E, Sosyal Girişimcilik Destekleme ve Uyum Projesi e, adı altında Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüzün koordinasyonunda Hatay, Kahramanmaraş ve Osmaniye illerimizin de dahil olduğu on bir ilde uygulanan bir proje. Kahramanmaraş merkezde Zabun Konağı olarak bilinen e, tarihi tescilli binanın içerisinde bir yetenek geliştirme, scale up dedikleri mesleki eğitimin geliştirilmesine yönelik bir merkez kuracağız inşallah. Bu şu açıdan çok önemli. Depremden sonra da sadece hani fiziksel yapılarımızda, fabrikalarımızda önemli yıkımlar oldu maalesef ama insan gücünün, insan kaynağında da önemli kayıplarımız oldu. Bu açığı kapatmak hem de yöremizde tekrar nitelikli insan gücünü yetiştirmek amacıyla bu mesleki eğitimde yetenek geliştirmeye yönelik merkezi Ticaret Odamızın eliyle, ajansımızın ve Dünya Bankası'nın da desteğiyle inşallah hayata geçirmiş olacağız.